Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir craftrise videosuyla beraberim arkadaşlar. Bölüm 3'e, craftrise bölüm 3'e 4 like atmışsınız. Size çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde kaç kişilik girelim? 4 yaptık, 3 yapmadık. Ya arkadaşlar ben solo oynayamıyorum. Yani o yüzden üçlü dörtlü ama çok da uzun olmasın. Hadi iki kişilik girelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle takımımızı da seçelim. Ya da seçmeyelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Arkadaş bu. Yanımızda onlar ha. Alalım şöyle şunları. Evet, şunları hemen alalım. Adamlar geliyor olabilir şu anda bize doğru. Orada adam var mı? Aa, bu varmış. O adamlar kaplamış bile. Hemen gidelim şuraya. Şu anda adamlar attım aşağı, öldü. Hemen şöyle yapalımızı yiyelim. Aa, elma bloğu alamadım. Ah be, gittik. Demir birikmiş biraz. Biz bedi kapamadık. Adamlar şeyle kapatmış. Neydi adı? Redstone'la kapatmış. Ben şuradan. Taş kılıç. Aynen. Adam da güzel bir iş yaptı bizim adam. Yardıma gidiyorum şu an. Bakalım ne yapacak. Şöyle geçelim. O adamın taktiği mantıklı. Şöyle yaparsam, şöyle geçersem. Şuraya gideceğim ben. Şuradan atlayayım. O adamların bede baksana ya. Benim adam öldü galiba. Hemen gidip. Abi yok, bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. O ortaya gitsin abi. Diğer adamı nerede acaba? Burada değilmiş. Şuradan biraz blok alalım. Ay. Attım yanlışlıkla.
Bizim base'de adam yok. Aa, aslında kırabil... Lan. Adamın takım arkadaşıyım zannetti beni. Aa, ah be, adamın iki canı kalmıştı. Vursaydım ölmüştü ya. Neyse. Umarım bize gelmez. Şöyle 80 yün. İyi. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor. Gelemiyor, gelemiyor. Hadi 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 hadi. Ay anana. Hadi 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 hadi. Hayır. Olsun, kırdım en azından yataklarını. Bu güzel oldu. Şuradan. Ay hayır, bizimki de gitti. Adamın demir seti var ya. Aa, çok kısa sürdü, ben bir kez daha gireceğim. Evet arkadaşlar, yine tur başladı. İkinci turdayız. Yanımızda kimler var? Şimdi şurada alalım. Turkuazız bu arada. Arkadaşlar bizim adam çıktı. Ben tek kaldım. Allah, deneyeceğim. Yani zor olacak ama olsun. Hemen şunları alalım. Ki adamlar geldi kesin bize. Şöyle gidelim. Allah, düşüyordum. Yukarılara çıkalım biraz. Abi nasıl ya? Ya abi nasıl ya? Gitti bed gitti işte. Evet. Oo, zaten gitti.
Arkadaşlar tek kişiydim, yapacak bir şey yok. Şimdi istiyorsanız Speed Builders girebilirim. Ya Bedwars çok oynadık. Şuradan Speed Builders. Hemen bir kişilik. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen bakalım ne çıkacak. Tamam. Dumbbell. Çok kolay. Şuradan 3, 2, 2, 2. Tamam, kolay, bu kolay. Ben bunu hemen yaparım. Şuradan geçeyim. Şunu yanlış koydum. Evet, mükemmel oyun. Bakalım. O gitti arkadaş. <clears throat> Şimdi mama kabı. Yani şu altta. Ha, tamam. Bir dakika yapacağım. Şöyle yapalım. Nasıl? Ha, şöyleydi. Oğlum, adamlar çok hızlı yapıyor ya. Nasıldı ya? Şu içine o zaman boşaltıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle, değil mi? Böyle. Aynen böyle. Mükemmel uyum. Süre doldu bakalım. Mükemmel uyum zaten. Kim elendi? Text Gold. O kimmiş? De. TNT. O biraz kafa karıştırıcı ya sadece. Yani ben bunu yapamayabilirim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyorum galiba. Şöyle. Şöyle diziyorum şöyle. Galiba. Şurada da bir tane kare oluşturuyorum. Aa, yaptım lan. Aa. Vallahi <laughs> yaptım. Şu ana kadar hepsi mükemmel uyum ha. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Hadi gardiyan, hadi gardiyan. 100. Yavuk, o kimmiş? Şu galiba. Çamaşır. Arkadaşlar bu çok kolay ama ben zaten daha önce çıktı bu. Acayip kolay. Ama işte süre yetmiyor. Koy şunları, koy şunları, koy şunları. Şöyle. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Gel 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 Şöyle hemen dolduralım içini. Nasıl ya? Bir dakika, neden olduğunu biliyorum galiba. Şuraları. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil. Zaten çok şey yapamadı. Evet, ben elenmedim. Şu elendi. Ne geldi? Köy. <sighs> Ya zor bu biraz. Kolay gibi gözüküyor ama biraz zor. Şöyle. Şunları şöyle. Böyleydi galiba. Yok, değil. Neyse, oraya sonra gelelim. Şöyle. Şuraya şunu koyduk. Bir tane çit lazım, bir tane çit lazım, bir tane çit. Nereden? Al işte bir tane yerden. Şunu koy. Şöyle. Ah, şurası boş kalmış. Aa, gittik ya. Ben zaten bu daha önce çıkmıştı. Ben bunu yapamamıştım. İşte 57. Baya kötü. Ve evet, elendim. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Biraz kısa bir video oldu biliyorum. Ama yani iki bed var. Bir tane Speed Builders girdik. Bence güzel bir video oldu. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Öyle. Herkese iyi günler, iyi tatiller dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.